Devran dönerse e, Rasim de beni de bu ülkede yaşatmazlar diyor musun?
Elbette.
Devran dönerse bizim başımıza bir iş gelir diyor musun?
Tabii ki diyorum.
Devran dönerse can güvenliğimiz olmaz diyor musun?
Hepsini diyorum.
Devran dönerse malımızı mülkümüzü talan ederlerdi diyor musun?
Her şeyle malı mülkü bırak canı zor kurtarabilir.
Peki bugünkü devranda da birilerinin bu duyguyu hissettiğini düşünüyor musun?
Hayır, düşünmüyorum.
Peki diyelim döndü, kaçar mısın Türkiye'den?
Ee, bilmiyorum yani.
Nagehan Alçı mı? Ne zaman geçti? E, o döndüyse zaten bu iş bitmiştir arkadaşım. O kadın kokuyu alıyor. Öyle bir yeteneği var. Rasim Ozan ne yaptı? Kredi çekmişlerdi ortak bankasından. Bitti mi ki? İkisi birbirine kefil olmuş.
Görmüş, geleceği görüyor kadın. Yani FETÖ'cüler zamanı FETÖ'cü, AK Parti zamanı AK Partili. Şimdi bize geçtiyse Mustafa abi hayırlı olsun. Cumhur abi hayırlı olsun.
Neyleyim sen yoksan eğer, sahilleri kırlar.
Anımızı da anlatabilir miyim bizim var? <laughs> İşte böyle görüşüyoruz falan, altı yedi ay sürdü peşimdeler beni partiye almak için. <laughs> En son böyle ikna oldum ben, tamam artık geçeceğim ya, lazım bu yani, bu ülkede bir sol ağırlık merkezi kurmak zorundayız. Sonu ne olursa olsun bunu yapacağız, karar verdik. Yılda makarna yapma noktasında yaşıyoruz orada. <laughs> Ve orada oturduk böyle, artık karar verdim hakikaten, hani geçiyorum ben tipe, tamam dedim abi hadi oturalım artık bir ciddi ciddi konuşalım. Şimdi bana dedim partinin menkul ve gayrimenkul mallarını bir sayın. <laughs> İkisi de gerçekten krabı olup böyle koltuktan düştüler. O dönemde partinin menkul ve gayrimenkul malı ne biliyor musunuz? Antakya'da bulunan bir adet iki bin yedi model Toyota Corolla. <laughs> Ve bundan başka hiçbir şey yok. Bundan başka hiçbir şey yok. Yani gerçekten şey dedim yani, biz bir de siyasete de alışmışız, yalan yok. Hani nasıl yaptınız abi dedim, siz böyle bir şey mümkün değil. Böyle bir şey mümkün değil bakın. Nasıl yapabilirsiniz dedim ya bu kadar parasız. İman gücüyle dediler. <laughs>
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Erdoğan.
Kılıçdaroğlu tabii ki de.
Yenge
O et, bu et, şu et. Bize göre bugün için doğrusu insaf et. Vatandaş mecburi vejeteryanlığa doğru gidiyor.
Sağlıklı bir insanın haftada iki kez kırmızı et tüketmesi ve ortalama bir porsiyonunda.